Tamam, şey yapma o zaman.
Yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Devam etmekte olan bir çekilişimiz var. Öncelikle onu göstermek istiyorum. Buradaki çekiliş videomuzun altına bu şekilde çekilişe katılıyorum. Yorumlar geliyor. Birden fazla yorum yazan da var. Etkili olur yani birden. Çok da fazla yazmanıza gerek yok. Hani 5 tane yazsanız yeter. Spamlamayalım videoyu. Buraya çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli. Birçok katılım oldu. Yakında açıklanacak. 1K aboneye ulaştığımız zaman video açıklanacak demiştim. Videomuza dönelim. Bu videomuzda antik bölgede en iyi drop kasma şeklini göstereceğim. Bildiğinizin dışında olan bir şey. Hani kimisi biliyordur işte önden bir tane kesiyoruz, sonradan iki tane kesiyoruz falan gibisinden. Bilmiyorsanız böyle bir şey de var. Burada onlu var, burada üçlü var, altılı var ama bana 15 item lazım. O yüzden buna gireceğim. Eğer item ihtiyacınız yoksa ve 3. kat açılmadı veya 2. kat açılmadıysa çok olana girmenizde fayda var. Şimdi buraya ilk başta giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar direkt her zaman olduğu gibi bir kontrol ediyoruz. İkili boss burada var. Bu bir. Bir tane de burada var. Bunu keselim. Bu birinciyi kesiyoruz. Birinciyi kestikten sonra hala bizim burada bir öfke değeri var. Boss'un dolma süresi. <clears throat> Birinciyi kestiğimizde ortalama bir 45-47 olacak. 45 veya 47 olduktan sonra yalnız burada boss kesmek de bayağı sıkıntılıymış. Uzun sürecek gibi. Bu tarafta mı göstersem size videoyu? Aynen ama yok. Şeyim boşa gidecek. Elmasım boşa gidecek. Neyse. Burada keselim. Şimdi bu boss'u kestikten sonra öfke değeriniz 45 civarında bir şey olacak. Sonra gidip ikili boss kesiyoruz. Bunu bilenler vardır. Bilmeyenler de ardından ikili boss'u kesiyoruz. Fakat bundan önce de sizin buradaki 47'ye geldiği zaman öfke değeriniz burada sandık açtığınızda size 10 öfke değeri dolduruyor. Yani burada bu boss'u kestikten sonra gidip 2-3 tane daha sandık açma imkanınız var. Ben bu şekilde yapıyorum. Boss'u hızlıca bir kesebilirsek size daha kolay tarif edeceğim. Neyse bunu kese dursun o. <clears throat> Burada da <clears throat> bu neredeydi? Bir saniye. Dilek törenindeki biletlerden bahsetmek istiyorum. Ben bunu yeni fark ettim. 390. Burada elmas yüklemesi yaptığınız zaman indirimli yüklemeye geliyorsunuz. Pardon. Yetenekli de süre sınırı yüklemede. Burada size 300 elmasa veya 980 fazla ama 300 aldım ben. 500 tamamladım bugün günlük hediye almak için. 8, 11 tane veriyor. İlk gün haberim yoktu bundan. Dikkat etmemiştim. Olsaydı şu an 30, 11, 22, 33 tane olacaktı. Fakat yarın 22 tane yapacağım bunu.
Geri çık, geri çık.
Bunu yaptıktan sonra buradan 1, 2 veya 3 onlu açacağım. Aldığım elmaslarla beraber. 3 tane onlu açacağım. Bunun videosunu da çekeceğim size. İnşallah buradan nadir bir şey düşürürüz. Bu tarz şeylere pek fazla elmas yatırmıyorum. Hani bundan önceki çektiğim videoda zaten bir 100-150 elmas'a mı ne Uriel düşürmüştüm şansıma. <clears throat> Daha da fazla yatırmadım. Bunu da bir şansımızı deneyeceğiz gene. Gene deneyeceğiz. Tanrı dişli. 13 tanrı dişlilerin gördüğünüz gibi hepsini bastım. 13'lerim tanrı dişli ve 14'ler içinde tanrı dişlerim burada hazır. Bir göğüste 25-30 tane eksiğim yok. 56 olması gerekiyor. 32 tane eksiğim var. Onu da tamamlayacağım. Farm hesaptan, diğer hesaptan biriktiriyorum. 14'leri tanrı dişli yapacağım. 12 tanrı dişli set. 12 setim burada hazır. Bunun videosu da gelecek bundan sonra. 12 tanrı dişli set kaç K güç verir? 13 tanrı dişli set kaç K ekstra güç veriyor bize? Ve 14 setimi de tamamlamaya çalışıyorum. Biraz zor olacak. 14'ü tamamladıktan sonra da 14 tanrı dişli set kaç K güç verir? Bunların videolarını çekeceğim. Muhtemelen bundan bir sonraki videom bu olur. Veya direkt töreni videosu olur. Onu da paylaşacağım. Çekilişle ilgili arkadaşlar, çekiliş hepinizin katılmasını tavsiye ediyorum. Görüntülenme yüksek fakat pek fazla katılım olmuyor. Eğer çekiliş videosunu görmediysen, bu videoya ilk defa giriyorsan kardeşim, çekiliş videosuna git. Çekilişe katılıyorum yaz, kanala abone ol, like at. Bu kadar basit. VIP 4 veya 1280 elmas. Yani VIP'm varsa elmas çekeceğiz hesabına. Olmayan birisi için iyi bir şey bence. Hani böyle bir çekiliş olsa ben de katılırdım. Çünkü az bir para değil. 189 lira oldu şu anda. Dolarla beraber yükseliyor. Ama olsun, bu çekilişi yapacağız. Dolar 15 liraya da görürse bu çekilişi yapacağız. O yüzden çekilişe katılmayı unutma kardeşim. Sen yoksan bir eksiyiz. Git ve çekilişe hemen katıl. Şuradan bunları da yükseltelim. 715'ler zorluyor biraz. Bunlar yeni açıldı bende de. 270'ten sonra açıldı. Bunu kestikten sonra bütün taktiğimizi sizinle paylaşacağım. Kendi yaptığım bir taktik. Hani daha öncesinde belki izlemişsinizdir. Bir tane boss kesip ardından iki tane kesiyorlar. Fakat ben aynı anda sandık da açıyorum. Çünkü sandık burada çok önemli. Hani şuraya geldiğiniz zaman şu taşlar kullan diyorsunuz. Bakın burada güçlendirme için 8700 tane biriktirdim. Kullanmıyorum. Taşlar buraya geldiğinde bunları parçalayıp bunları güçlendirebiliyorsunuz. Fakat ben harcamıyorum çünkü bu ışıltı kutsal silah setini komple etkinleştireceğim.
Yani birçok şeyi bekletiyorum. Aslında şu an hepsini yapmış olsam gücüm yükselir. Sıralamada ilklere yerleşirim belki ama ben video çıkarmak için, çünkü oyunda gameplay yok. Video çıkaramıyoruz. Ben de bekletiyorum. Mesela Van'ın fısıltı parçası hazır. Bassam basarım. Yıldırım kükremesini bassam basarım. Hazır. Bu iki tane farm hesabında var. Olimpiyat da hazır. Fakat bundan eksiğim var. Bunların hepsini tamamladıktan sonra hepsini bir anda basacağız. Ve bize ortalama kaç K güç veriyor onu göreceğiz. Az daha ölüyordum. Şuna bir can dolduralım. İkisini tekliği zorladı. İkisini nasıl keseceğim bilmiyorum. Biraz zorlayacak anlaşılan burası bizi. Bir alta geçsek daha iyi olacaktı. Video uzamayacaktı bu kadar ama. Neyse, bunu keseceğim ben gene de. Öbür ikisini kesmeyi beklemeyeceğim. Bundan sonra şu sandık olayını size göstereyim. Sonrasında keser durur zaten. O kadar uzatmayacağım videoyu. Şunu önce bir kessin. Bunu bir başarabilirsek. 1 milyon. Topuk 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 topuk. 715'ler zorluyor. Benim aslında var ya şu gücü yükseltmem lazım da işte videoya içerik çıkmıyor arkadaşlar. Gameplay olmadığı için oyunda. Sırf içerik çıksın diye birçok şeyi bekletiyorum. Kutsal silah setini mesela şurayı. Ekipman. Burayı bekletiyorum. Sadece bu kolluğu bastım. Farm hesapta da var. Çoğunu birleştirsem birleştiririm. Fakat set halinde basıp yani kendim basıp sonra video çekebilirim ama o heyecanı beraber yaşayalım istiyorum. Hani basayım lan, aa bayağı bu kadar güç veriyormuş falan. Ben de sizle beraber öğreneyim. Bir tek kolluğu bastım, onu da hani ortalama bir tanesi kaç K güç veriyor görmek için. Çünkü beni bayağı bir geçtiler. Hani neyden dolayı geçiyorlar görmek istedim. Muhtemelen kutsal ekipman setinden dolayı geçiyorlar. Çünkü bayağı bir güç veriyor. Bir tanesi 250K'ya yakın güç veriyor bana. Denedim onu. Aynen. Gene bundan geldi. Bu işimize yaramıyor. Şimdi gittik. Bakın. Bunu kestik 57. Diğer iki boss'u ortalama 15 öfke değerinde kesebiliriz. Normalde bunlar benden 10 öfke değeri alıyor. Fakat burada biraz fazla alacak. İnşallah 20 falan almaz. Diğer bosslara biraz değer kalması gerekiyor. 57, 67. Tamam, gene 10 aldı. Bakın 67. Hala kesebilirim. 67, 77, 87. 87'yi. Bakın bir sandık açtım. <clears throat> Bu bir. 67 olduk. Bunu kestikten aldık. Bu sandığı aldıktan sonra 77 olacak. 2 sandık almış olacağız. Bir boss, 2 sandık. 77. Kırmızı hiç denemedim. <clears throat> 20 alırsa 97 oluyor. Kesemeyiz. Risk atmak istemiyorum. Daha önce hiç kırmızı açmadım. 87 olsun. Bizim olsun. Şunu da alalım.
Direkt gidip boss'u dalmıyoruz. Bakın buradaki öfke değerini kullanmak çok önemli. Bir boss, 2 sandık. Bir boss, 3 sandık yaptık. Şunu bir geç. Bir boss, 3 sandık. 2 boss da buradan keseceğiz şimdi. <clears throat> Yani 3 boss, 3 sandık. Bunları kestikten sonra da öfke değerini, hani bunların ikisinin kesilimini aynı şekilde ayarlamanız gerekiyor. Ayarladıktan sonra kestiniz mi 60 saniyeniz var. 60 saniyede 2 tane daha sandık açabilirsiniz kırmızı. Yani 3 tane turuncu sandık, 3 tane boss, 2 tane kırmızı sandık açmış oluyoruz. Bu şekilde yaparsanız daha iyi ilerleme kat edebilirsiniz. Bunların kesilmesini beklemeyeceğim. Biraz yoracak çünkü beni arkadaşlar. Anlatmak istediğim olay bu. Bu şekilde yaparsanız eğer antik bölgeden daha verimli item düşürebilir, daha iyi verimli kasabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada açıklamaya da yeni Discord'umuz açıldı. Discord linkini bırakacağım. Hepinizi Discord'a bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ölmeyeyim bir saniye durun. Bitiremedim videoyu. Öleceğim. Şunu bir kaçırayım.